Evet. Şimdi şu detayı bir çeker misin?
Evet, gördüğünüz gibi bu bizim yaşadığımız bir sıkıntı.
Şimdi bu ne? Şimdi bir dakika, bir dakika. Şimdi bu ne sence? Bir kaldırım taşı.
Evet, kaldırım taşı.
Ne geziyor? Burada kaldırım mı var?
Hayır.
Yok. Ama arkadaşlar şimdi bize hep soruyordunuz. Diyordunuz ki evet bu Yuki Hector'dan memnun musunuz? Yani yaklaşık 4-5 ay oldu. İşte memnun musunuz? Araç sizin için gerçekten de artıları ve eksileri var mı? Şimdi önce şunu söylemek istiyorum arkadaşlar. Biz bugüne kadar çektiğimiz videolarda hep Yuki'nin güzel taraflarını çektik sizlere. Çünkü gerçekten güzel. Gerçekten güzeldi. Hala da güzel. Ama elbette bugün hangi araba alırsanız alın, hangi araba markası olursa olsun, bu Mercedes, BMW, Audi hiç fark etmez arkadaşlar. Siz bir araba aldığınız zaman ilk aldığınızda arabada bazı şeyleri göremiyorsunuz. Arabayı kullandıkça ortaya bazı sıkıntılar çıkarsa çıkıyor. İşte mesela bizim de Yuki Hector'da böyle bir sıkıntı çıktı. Şimdi biz bunu koymamızın sebeplerinden bir tanesi. Gelir misin canım? Şimdi arkadaşlar bu arabada el freni var. Bakın görüyorsunuz. El freni var. Hatta bakın indirdim. Çektim. Şu anda el freni çekili.
Evet.
Bekle canım.
Aman Volkan, dikkat et.
Yok merak etme. Şimdi el freni çekili. Bakın taşı kaldırdım. Çektim. Arabayı bırakıyorum. Bakın araba maalesef el freni tutmuyor. Yani tam olarak tutmuyor ve çok tehlikeli bir durum. Çünkü el freni balatası dediğimiz olay maalesef ölmüş. Yani kötü olmuş. Önce biz bunu bir servis bakımına götürmüştüm. 1000 kilometre bakımına. Arkadaşlar merhaba. Cansu ve Caner'in dünyasından herkese selam olsun. Şimdi Yuki aracımızı bugün bir servise 1000 kilometreye geçtik. El freniyle ilgili bir sorunumuz vardı. Yani başka arabayla ilgili bir problem yaşamadım. Onu da burada Gaziantep'te Can Demir Motor Muhammed Bey'in yanına geldim. Dedi ki abi servisimize gösterelim. Serviste hemen bununla ilgili bir işlem yaparız, hallederiz dediler. Sağ olsunlar. Hemen servisteki abimiz, isim neydi abi? Mehmet abimiz hemen durumu çözdü. El freniyle alakalı bir sanırım halatsal bir sorun var. Ayar yapılacak. Çünkü arabaya el freni çektiğin zaman yine de geriye ister istemez kaçırıyor. Heh. Bunu çözeceğiz.
Bakın arkadaşlar şimdi el freni çektik. Araba bakın itiyoruz, gördünüz mü? Hiç bırakmıyor bak. Gördünüz mü arkadaşlar? Ne kadar fabrika. Orada sağ olsun ustamız arabaya baktı. El freninin tam sıkılmadığı noktaları tespit etmişti. Onları sıktıktan sonra el freni çok güzel olmuştu. Fakat demek ki işte fabrikasyon bir sıkıntı ya da fabrikasyon bir hata mı diyelim. Ya da bilmiyorum, günahını almak istemiyorum. Cansu Hanım şu anda kamerada. <laughs> Acaba ara sıra ilk aldığı dönemlerde arabayı, çünkü kendisinin kullandığı arabada işte otomatik el fren sistemi vardı. Araba hareket edince el freni otomatik kalkıyordu. Yani manuel el freni yoktu. Acaba diyorum, çünkü adamın da söylüyor. Abi diyor yani bu kadar kısa sürede bu el freninin balatasının ölmesi mümkün değil ama evet ölmüş diyor. Ya işte bazı ilk dönemlerde el freniyle bazen gitti. Hani bunda uyarı sistemi de yok Allah var. O diğer arabalardaki gibi. El freni çekik gidiyorsun hop işte el freni çekikken arabayı bırakmama gibi falan bir şansı yok. El freni çekikken bile arabayı bırakıyor. Yani sonuçta çünkü siz elektrikli bir arabada torku yüksek. Siz gaza bastığınız zaman el freni çekik de olsa bırakıyor arkadaşlar. Yani bu iki ihtimalden bir tanesi. Cansu Hanım şu anda bu video çektiği halde tepki vermediğine göre demek ki <laughs> olabilir diye düşünüyorum.
Yorumsuz, <laughs> yorumsuz. Yani bir böyle bindikten sonra bir iki saniye falan unutmuş olabilirim belki.
Neyse. Şimdi olabilir işte bu birkaç saniyeler ya da birkaç zamanlar diyelim bu balatayı bitirmiş.
İnsanlık hali. Aynı şekilde. Evet.
Balata bitmiş. Neyse ki yine söylüyorum arkadaşlar, aracı alırken servis çok önemli. Marka çok önemli. Yuki bu konuda çok iyi, yani iyi, ilgili bir firma. Baktılar ve dediler ki evet bu arabanın balatası öldüğü için el freni balatası, bunu garantiden değişelim size. Yani bize kullanıcı hatası falan deyip de önümüzü kesmediler. Ama sıkıntımız şu, biz Allah var bu videoyu çekmeden önce biraz bekledim. Niye bekledim? Şimdi gelir, şimdi gelir, şimdi gelir. 17 Temmuz arkadaşlar, bayrama 2 gün kala falan böyle bir sıkıntı yaşamıştık. Artık araba el freni tutmuyordu işte böyle gördüğünüz gibi. Kendini bırakıyordu el freni çekili olmasına rağmen. Biz işte servise gittik, görüştük, dedik ki böyle böyle bu arabanın işte el freninde böyle bir sıkıntı var. Nasıl yapabiliriz? Hemen sağ olsunlar tabii ki yedek parça firmasından istekte bulundular bu el freni balatasını. Fakat el freni balatasının gelme süreci maalesef bayrama ve pandemi sürecine denk geldiği için şu anda hala bir ay oldu tam. Bugün ayın 22'si işte bir ay oldu. Bir aydır biz bunun el freni balatasının gelmesini bekliyoruz.
Biz servise dönüyoruz. Servis diyor ki işte bugün, işte bu cuma günü bir kargo gelecek. Bu kargo da mutlaka olabilir. Yok, olmadı. Sonrasında diyorlar ki işte biz İstanbul'daki merkezi aradık. Merkezde Levent Bey vardı. Çok ilgili bir arkadaş. Çok teşekkür ederiz kendisine buradan. Onunla görüştüm. Ona durumu anlattım. O da dedi ki inanın dedi, bizim elimizde şu anda bu parça yok. Çünkü bu parça olmadığı için size şu anda gönderim yapamıyoruz ama biz de istedik bu parçayı Çin'den ve bu parçanın şu anda gelmesini bekliyorlar. Bu nedenle süreç biraz uzamış ama diyorlar ki işte bu 10-15 gün içerisinde tedarik edeceğiz.
Cansu ve Caner'in dünyasının hayırlı günler diliyorum canım Türkiye'm. Herkese selamünaleyküm. Allah'ın nur rahmeti üzerinize olsun. Nasılsınız canlar? Ben çok şükür bir şükür çok iyiyim. Bugün servisteyim. Hatta bakın kendi yükücüğümü getirdim. Şöyle göstereyim. Servisteyiz. Aracımın el freni geldi. Onu yaptıracağım Allah'ın izniyle. Hacı Usta'yı bekliyorum. Rabbim rast getirsin. Hadi bakalım. Allah bugünüme şükrediyorum. Çünkü uzun zamandır el frenini bekliyordum. Çok mutluyum. <laughs> Çünkü taşla gidiyorum yolda. Çok büyük sıkıntı yaşıyordum. Şimdi elhamdülillah el frenim yapılacak inşallah. Onu bekliyorum. Tekrar dönüş yapacağım size. Evet canlarım. Gördüğünüz gibi arabamı servise getirdim. Küçük bındak arabamı hemen içeriye girdirdim. <laughs> Gördüğünüz gibi çok tatlı ya. Ben çok seviyorum elhamdülillah. Hayri Usta'yı bekliyorum. Usta daha gelmedi. Burası Karşıyaka. Şöyle etrafı çekeyim istiyorum size. Bakın. Servisimiz burada bir yerde. Kaan neredesin anneciğim? Gel buraya bebeğim. Kaan da durmuyor zaten. Sağ olsun. Buraya gel annem. Bak elin anneciğim elin. Oğlum elin yağ olur. Buraya gel Kaan. Hadi gel. Hayır anneciğim gel. Evet canlar, devam edeceğim tekrardan. Evet canlar, şu anda Hayri Ustam geldi. Arabayı teslim aldı. Şöyle kendisini arkadan göstereyim. Çok fazla kamerada çıkmak istemiyor. Ben ünlü olmak istemiyorum diyor bana. Ben de saygı duyuyorum. Ne yapabilirim? Hayri Ustam, ünlü olmak istemiyor musun? Ses ver.
Evet.
Arabayı teslim aldın mı? <laughs> Ya o kadar ısrar ettim ki gel görüştüreyim seni, ünlü yapayım diyorum. Adam yok diyor bana ya. Bir dakika anneciğim. Bu arada Kaan hiç durmuyor. <laughs> Bu ortalığı dağıtıyor burada. Arabamı teslim ettik. Elhamdülillah. Akşama doğru bana verecekler arabayı. Volkan gelip arabayı alacak. Ben Caner'e okula yetişmem gerekiyor. Şöyle Hayri Ustam'ı şöyle yandan çekelim. <laughs> Evet canlar. Arabamın içerisinde şöyle bir son bir kez size göstereyim. Arabamı da dün Volkan sağ olsun yine temizledi. <laughs> Bana her ne kadar kızmış olsa da arabamı temizlemesiz duramıyor. Ay dedi, hadi benimkini temizliyorum, seninkini de temizleyeyim dedi sağ olsun. Volkancığım arabamı temizledi. Arabam şu şekilde. Arabamı teslim ediyorum ve çıkıyorum Allah'ın izniyle. Gel Kaan, şunu da alalım anneciğim. Anahtarı vermedik ustaya.
Ben veririm.
Ver. Hayri ustacığım de al de, buyur de. Hayri ustacığım. Heh. Heh. Buyur Hayri Usta de. Ha, teşekkür ederim de. Allah'a emanet Hayri Ustam. Gel gel gel. Evet, elimde kamera var, seni çekiyorum. <laughs> Hadi Kaan'cığım gel gidelim. Hayırlı günler diliyorum. Gel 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 gel. Hadi çıkalım anneciğim.
İnşallah araba
Dur Kaan'cığım, Kaan'cığım dur. Elini ver bana. Evet canlarım, çıktım. Bir de şöyle dışarıdan bir motorumu çekmek istiyorum. Hayri motor çekmek istiyorum. <laughs> Motorumu diyorum. Bakın. Hayri motor burası. Servis yani. Olduğu kadarıyla artık yapacak bir şeyimiz yok. Şu anda yola çıktık. Eve gidiyorum. Tabii artık kaç otobüs değişeceğim Allah bilir. Herhalde bir iki otobüs değişirim. Belki tramvaya binerim. Bilmiyorum ya, nasıl yapacağım ben de bilmiyorum. Gel. Çünkü burası çok benim evden mesafe olarak çok uzak. Hadi bakalım, yola çıktık, gidiyoruz. Evet. Kaan da bu arada pislik yaptı yapabileceği kadarıyla. Suyunu batırdı orada. Yeniden bir su verdi Hayri Usta sağ olsun. Evet. Dur anneciğim, anneciğim dur. Evet, burası Karşıyaka Kavşağı. Gel Kaan'cığım, elini ver bana bir. Evet, Kaan Paşa da burada. Burada otobüs alın artık. Otobüse binip bir şekilde aktarmalarla eve geçeceğim. Kaan'cığım bugün de bizden bu kadar olsun diyelim mi?
Evet.
Babamız gelip bizim arabamızı alacaktı.
Benim ablamda da
Evet, evet.
Evet, evet.
Evet canlar. Artık videonun kalan kısmını baban çekecek değil mi anneciğim?
Evet.
Görüşürüz de.
Görüşürüz.
Evet arkadaşlar, Cansu ve Caner'in dünyasından herkese selam olsun. Yuki Hector aracımız servise gelmişti. Malum bu el freni probleminden dolayı. Şimdi Hayri ustamız sağ olsun çok ilgilendi. Aynı zamanda Yuki Hector Genel Müdürlük'teki yedek parça sorumlusu Levent Bey, Yahya Bey, bunlar da çok ilgilendiler sağ olsunlar. Aracın garantiden hemen ürünü gönderdiler. Burada Hayri Ustam da büyük bir emek sarf ederek bunu komple revize etti. Şimdi zımba gibi oldu diyor. Yani araç zımba gibi oldu. İnşallah başka da bir sorunumuz zaten araçla ilgili yoktu. Tek sorunumuz buydu. Bunu da çözmüş olduk böylece.
Arkadaşlar yani şimdi birazdan deneyeceğiz. Çıkartacak Hayri Usta aracı. Şeyde de yokuşta da bir deneyeceğiz. Acaba araba kayacak mı kaymayacak mı? Çünkü komple merkez sistemi değişmiş. El freni merkez sistemi değişmiş. Halatları falan ayarlamış. Hayri Usta'nın da ellerine kollarına sağlık. Gel Hayri Usta'mı da bir çekelim. Hayri Usta, ellerine kollarına sağlık. Bu araçla ilgili sağ ol, yani çok yardımcı oldun. Gaziantep'te Karşıyaka'da Yuki servisi kendisi. Abi sadece sende Yuki mi var? Başka yerlerine bakıyor musun? Aurora. Ha? Aurora var. Aurora, ha Aurora. Aurora ve Yuki olarak bakıyor. Yani açıkçası şu anda Antep'teki en geniş servis diyebilirim. Diğerleri biraz küçük ve yerleri biraz ters. En azından bu araç da buraya çok rahat girebiliyor. Bu ikinci kez Hayri Ustamızın yanına gelmesi. Sağ olsun çok ilgili bir yetkili servis. Eğer Gaziantep'te ise ikamet ediyorsanız ve Yuki aracınız ya da Yuki motosikletiniz varsa mutlaka Hayri Ustam'ın yanına gelin arkadaşlar. Gereken ilgi ve alakayı gösterecektir. Güler yüzlü bir insan. Kendisine buradan da çok teşekkür ediyorum. Birazdan tekrar arabayı çıkartmaya devam edelim. Abi senin reklamın, senin video.
Evet şimdi.
Şimdi bak yapılan işe bak. El freni çektik, rampadayız.
Evet.
Yok, ayak freni değil. Gördün mü?
Ellerinize sağlık usta.
Yani 10 numara 5 yıldız. Çok teşekkür ederim. Arkadaşlar daha sonra detayları size anlatacağım. Teşekkür ederiz. Cansu ve Caner'in dünyasını takip etmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyoruz. Hoşça kalın.